Merhaba, benim adım Dicle. Bugün sizinle Canan Tolon'un İsimsiz adlı sanat çalışmasını inceleyeceğiz. Sanatçılar bazen resimlerine bir isim vermeyebilir. Böylece bizi resmi daha yakından inceleyip hayal kurmaya davet ederler. Tıpkı Canan Tolon'un bu sanat çalışmasında yaptığı gibi. Resimde neler görüyoruz? Bu resimde hangi geometrik şekiller var? Sanatçı resimde gördüğümüz renkleri nasıl tuvaline aktarmış olabilir? Önce tuvaldeki renklerin oluşturduğu dokuları biraz tarif edelim. Mesela yaptığımız patates baskıları ya da ip baskısını hatırlayalım. Önce baskı yapacağımız malzemeden bir şekil çıkarırız ve boyarız. Ya da bu malzemeyi doğrudan boyarız. Sonra kağıda bastırdığımızda izi çıkar. Bir kez daha bastırdığımızda bu defa boyanın miktarı azaldığından izi de değişir. Bu resimdeki renkler aynı baskı malzemesiyle yapılmış izlere benziyor. Aynı şeklin birkaç tekrarını tuvalin üzerinde görebiliyoruz. Örneğin tuvaldeki dairenin birden fazla tekrarı gibi. Ancak bu resim bildiğimiz anlamda bir baskı resim değil. Tuvalin üzerindeki izlere tekrar bakalım. Bu izler gündelik yaşamımızda sık karşılaşabileceğimiz dokuları hatırlatıyor. Kurumuş ve çatlamış bir toprağı, içilmiş bir Türk kahvesi fincanının tepeden görünüşünü, paslanmış bir tenekenin yüzeyini, yere dökülmüş ve kurumuş meyve suyunun yerde bıraktığı izi. Hatta sulu boya için ıslatılan kağıda boya damlattığımızda boyanın su içinde aldığı yolu bile çağrıştırıyor. Bu izler ve dokular bize çok tanıdık. Ama sanatçının bu çalışmayı üretme biçimi alışılmadık gelebilir. Bildiğimiz gibi sanatçılar resim yapmak için malzeme olarak kağıt, ahşap, metal, duvar gibi farklı yüzeyler kullanırlar. Canan Tolon da bu çalışmasını kumaş bir yüzey olan tuval üzerine yapmış. Bu resmi dört ayrı tuvali bir araya getirerek oluşturmuş. Bu resimde çok ilginç bir şey var. Resimde hiç boya yok. Evet, hiç boya yok. Sanatçı tuvallerin üzerine çeşitli metal parçaları yerleştirip atölyesinin dışına bırakmış. Onların güneş ve yağmur gibi doğal etkilerle değişmesini beklemiş. Bu etkilerin izlerini tuval yüzeyindeki pas lekeleriyle görüyoruz. Sanatçı bu çalışmasında da olduğu gibi birçok çalışmasında yağmur, rüzgar, güneş ve hava kirliliğinin etkisini kullanarak doğayı sanatının önemli bir parçası haline getirir. Yani resimleri doğayı anlatmaz, doğanın ta kendisidir. Sanatını üretirken bir bilim insanı gibi doğa ve yaşadığımız çevredeki değişimi inceler. Saman, çim tohumu, metal gibi oldukça farklı malzemeleri sanat yapıtlarında kullanarak doğadaki devamlılığı gösterir. Kimi zaman çim tohumlarını tuval üzerine yerleştirir, onları sular ve gün ışığında bırakır.
Çim tohumları tuvalin içinden büyür ve bir desen oluşturur. Sonra bu çimler zamanla sararıp kurur ve sonunda da çürüyerek yok olur. bin dokuz yüz elli beş yılında İstanbul'da doğan Canan Tolon çocukluğunu Fransa'da geçirdi. Eğitimini İngiltere, İskoçya, Almanya ve Amerika'da tamamladı. Mimarlık, sanat ve tasarım alanlarında eğitim gördü. Çalışmalarını birçok farklı galeride ve müzede sergileyen sanatçının bin dokuz yüz seksenli yıllardan günümüze çizimden fotoğrafa, resimden yerleştirmeye uzanan yapıtları İstanbul Modern'in Sen Söyle adlı sergisinde altı Eylül iki bin on dokuz, iki Şubat iki bin yirmi tarihleri arasında sergilendi. Sanatçının birçok çalışmasında aldığı mimarlık eğitiminin etkisi görülür. Resimlerinde dikey, yatay, birbirini kesen ya da üst üste binen çizgileri tekrar eden el hareketleriyle uygular. Kimi zaman belirlediği bir konu üzerine seri, yani birden fazla resim yapar. Sanat çalışmalarını büyük bir titizlikle üretir. Üretirken de doğal etkilerle, doğal biçimlerle, doğal malzemelerle çalışmayı tercih eder. Tıpkı bu sanat çalışmasında da olduğu gibi. Yeni bir sanat çalışmasında yine bir araya gelmek üzere. Hoşça kalın.